Dernekçilik sonunda bizim oymağımız büyüyünce oymağımızın derneğini kurma ihtiyacı duyduk. Çünkü çok büyüdü. Birbirini yeni kuşak tanımadı. Bu da Türk milletinin genel bir zaten sorunu. Biz de kendi oymağımız çerçevesinde bunu yapmak istedik. Yani kendi kapımızın önünü süpürmek istedik. 4 yıldır biz kendi oymağımızın kurultayını yapıyoruz. Yani Mahmatlı Oymakları Kurultayı. Burada Nevşehir Mahmatlı Belediye Başkanımız da var. Şimdi kendisini tanıtacaktır. Biz 4 yıldır düzenli olarak yapıyoruz ama il dışından bazı arkadaşlarımızın, il içinden bazı arkadaşlarımızın bazı fikirleri oldu. İl dışından özellikle Osmaniye'den olan Bestami, Saçkar aşiretinden Bestami arkadaşımız bu kurultayları genele yay dedi. Oymakla kalma dedi. Biz de karar kıldık. O zaman ne yapalım bunu? Herkesi kapsaması açısından kültür dernekleri olarak isimlendirelim dedik. Sonra başına Ökkeş Gün diye bir öğrencimiz var. O da dedi ki hocam milli olsun. Türkiye Milli Kültür Dernekleri 1. Kurultayı olarak son şeklini aldı. Fakat alt başlıkları vardır bunun. Alt başlıkları nedir? Biz bu arada bunu yaparken Mahmatlı Oymakların 4 kurultayını yapmışken 5. kurultayını da alıp çöpe atamayız. Altına 5. kurultay yazdık. Bu arada Türkiye geneli Kızık Boyu ile ilgili çalışmalarım var. 1. kitabım var, 2. kitabım var. Bu nedenle onu da göz ardı edemeyiz. Türkiye'de 2 kurultay yaptık. Bu kurultayda Türkiye Kızık Boyu kurultaylarını yapma yetkisini Nevşehir'de verdiler. Başkanımız burada size onu doğrular. Yine Mahmatlı Oymakların Türkiye Genel Kurultayı'nı yapma yetkisini verdiler. Bu çerçevede biz alt başlık olarak onları da koyduk. Son 2 yılımızda da ağırlığımızı Yörük Türkmenlere verdik. Adana'dan tuttum Muğla'ya kadar olan hatta bütün başkanlarım şu anda buradalar. Yörük Türkmenleri üzerine baktık ki şenlikler yapıyorlar, uğraşıyorlar, geri dönüp gidiyorlar.
Var mı? Allah razı olsun.
Alınan kararlar yoktur.
Eyvallah.
Bir geçmiş bir yılı değerlendirmek, gelecek bir yıla bakmak diye bir kavram yoktur.
Bayramdan sonra kayınpederden dolayı eve alacağız. Öbür taziyemizi şeyde bir hafta oluyor köydeydi.
Arkadaşlarla burada istişare ettik. Görüş birliğiyle büyük bir çoğunlukla bunu yapmaya karar verdik.
Bayram dolayısıyla onu kapattık.
Zaten ben 4 yıldır kendi oymak düzeyinde bu tarzı yapıyorum.
Bir de hanımın şey olduğu için, annesi olduğu için o da taziye gelmek isteyenler oluyordu ayrıca.
O zaman bizimkini de yapalım dedim. Onlar da kabul ettiler. Bu durumda 3. bir alt başlık gündeme geldi. Yörük Türkmen Dernekleri 1.
Onu da bayramdan sonra dedik Pazartesinden itibaren bayram
Kurultayı aynı zamanda alt başlığımız. 3 tane alt başlığımız var. Bunlar ezbere yazılmadı sevgili başkanlarım.
Eyvallah. Sağ olun.
Tekrar ediyorum. Türkiye Milli Kültür Dernekleri 1.
Allah razı olsun.
Kurultayı, Allah bizi ömür verirse ikincisinde, üçüncüsünde burada devam ederek yine Gaziantep merkezli olarak ve bu şekilde devam ederek daha çok katılımla gerçekleştireceğiz.
Evlatlarınızı bağışlasın. Sağ olun. Gözler Eyvallah.
Biz bu işe baş koyduk, bunu devam ettireceğiz. Bu konuda kararlıyız arkadaşlarım. Yalnız da değiliz çok şükür. Şu andaki katılım da bu noktada çok güzel. Sayı az, kalite yüksek. Bizim de hedefimiz buydu zaten. İşte bu alt başlıkları yadırgamayacağız arkadaşlar. Bu alt başlıklar olayı küçültme değil. Benim kendi uğraş alanlarım vardır. Ben onları da Türkiye genelde açarken kendi oymamızda, kendi boyumuzda, kendi soyumuzda bir kenara atamazdık. Ana başlık koyduk. Türkiye Milli Kültür Dernekleri 1. Kurultayları, alt başlık Mahmatlı Oyma Derneklerinin 5. Kurultayı. Mehmet Bey az önce küçük bir hata yaptı, 3 dedi. 5. Kurultayı, Kızıkboyun 3. Kurultayı, Türkiye Yörük Türkmen Dernekleri 1. Kurultayı.
Alt başlıklarımızı daha da artırmayı düşünüyoruz. Birçok oymaklar Türkiye genelinde kurultaylarını yapıyorlar. Onlarla da görüşme içindeyiz. Teşekkür ederiz. Saygılarımızı sunarız.